Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'nin yanındayız, helal olsun. Avrupa Parlamentosu'nda Türkiye için saygı duruşu. Kahramanmaraş merkezli Türkiye'de 10 ilde ve Suriye'de meydana gelen depremler nedeniyle Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nun açılışında hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nun açılışında Kahramanmaraş merkezli depremlerde Türkiye ve Suriye'de hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu. AP Başkanı Roberta Metsola, Strasbourg'da toplanan Genel Kurul'un açılışında yaptığı konuşmada, geçen hafta, Türkiye ve Suriye'yi neredeyse hayal bile edilemeyecek bir yıkıma yol açan bir dizi yıkıcı deprem vurdu dedi. Türkiye ve Suriye'nin yanındayız. Avrupa'nın Türkiye ve Suriye halkının yanında olduğunun altını çizmek istiyorum diyen Metsola, düşüncelerimiz ölenlerin aileleri, mahsur kalanlar, yaralananlar ve hayat kurtarmak için gece gündüz durmadan savaşan tüm kurtarıcılarla birlikte ifadelerini kullandı. Metsola ardından milletvekillerini bir dakikalık saygı duruşuna davet etti. AP Genel Kurulu, deprem felaketinin ele alındığı oturumla devam ediyor.